Devam edeceksek
Bak.
Ya biz yaparız, sen rahat ol ya.
Sinan abim, Sinan abim, Ahmet
tamam ha. Benim de
Bak İngiltere kraliçesi bir ara
hocam, Apo abicim.
Ya rezalet diyorum, aşağılar falan.
yapmıştı ya. Gitmiyoruz Avrupa'ya falan demişti.
Hakemler rezalet, her yer rezalet ya.
Sinan abi bak şu olsa anlarım. Hani bir maç vardı 35-0. Hakem, kaleciye gittiler, formsuzdum dedi. <laughs> Hani bu bile değil. Bu masum kaldı. Herif parayı almış. 35-0 hiç unutmuyorum. Telefon eller zamanı. Sonra formsuz. <laughs> Formsuz.
Beyler hala anlamıyor musunuz?
Hocam öyle değil. Şu an nasıl biliyor musun?
Kasıt var, kasıt.
Lütfen göster şu Metin Akpınar kazanır.
Nasıl kasıt var? Var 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 var.
2-4.
Var, harika bir küpesi var Erman Hocam.
Tamam mı? Küpeli Erman hocam da dinlesin. Abi Türk Futbol Ligi 1. Lig'de TFF 1, eskiden PTT 1. Her maç kural hatası varmış hocam ya.
Üçüncü liglerde neler, bana neler yazıyorlar ya üçüncü ligde.
Abi her maç hocam. Bak.
Dayak yiyenler, boğulanlar.
Diyorum ya abicim bak bir süre futbol dinlendirilsin.
Abi ama bak. Evet. Sinan abi.
Hakikaten yasaklansın diyorum, oynamayalım.
Sinan abi.
Ya biz program yapmaya devam edeceksek
Haklısın. Bak.
Ya biz yaparız, sen rahat ol ya.
Sinan abim.
tamam ha.
Sinan abim. Ahmet
Benim de
Bak İngiltere kraliçesi bir ara yapmıştı
hocam. Apo abicim.
Ya.
ya.